Nerede?
Red County sahil East Beach.
Air tam üzerinde mi şu anda?
Suya atlayacak.
Air hatta mısınız?
Air hattayım.
Ee, nerede şu an tam olarak?
Suda.
Görüşüm yok.
Suda. Suda.
Predator için ee, şu anda yirmi beş adım ilerliyor.
Sanırım daldı aşağıya. Göremiyorum.
Yardım gerekiyor mu?
Heh, çıktı tekrar. Doğu şeklinde yüzüyor.
Yardım gerekiyor mu?
Gelebilirsin. Ama gelme istiyorsan yetişemezsin zaten. Boşa yüzersin.
Görüş var.
Nerede?
Ee, East Beach Highway'den ee, ayrılan bir yolda suya atlamış. Okyanusa doğru yüzüyor şu anda. Predator gerekiyor.
Predator çıktı.
Güneydoğuya doğru yüzüyor bu arada Predator. Haberin olsun. Heh, gördüm.
Eğer direniyorsa bin beygirindeyim.
Beni bir alır mısın önce?
Ee, Deputy'yi sudan alalım önce.
Önce beni al, zaten yakalarsın Predator'la onu.
Palomino North Texas'ın orada mı?
Yakın ama orada değil. Yönelen birim varsa kod dört ayrılabilir hatta.
Tamam o zaman. kırk bir King hattan ayrılıyor. Kolay gelsin.
Sana da.
User left your channel. User left your channel. User left your channel.
Hattı da atabilir.